Efendim herkese merhabalar. Yepyeni bir aydan, yepyeni bir haftadan bir Eylül Pazartesi gününden T V kırk sekiz ekranlarında şu anda bizlerle birlikte olan herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Akşam ana haber bülteni için buradayız. Efendim ilk haberimiz Bodrum. otuz Ağustos Zafer Bayramı Bodrum Yarımadası'nın dört bir yanında gün boyu süren etkinliklerle kutlandı. Şimdi o görüntülere gönderiyoruz sizleri.
Elimde oldu. Baharlar çok uzak bana. Ne çok haklıydı, dün ne saklıydı, yarınlarım yalan.
Sevgili izleyiciler, devam ediyor akşam ana haber bültenimiz. Sıradaki haberimiz ise Fethiye'den. Fethiye'nin Cumhuriyet Mahallesi'nde madde bağımlısı olduğu ileri sürülen bir genç evi ateşe vermesi sonucu çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü diyor haberimizde. Yangında evde hasar oluşurken şüpheli genç ise gözaltına alındı. Buyurun. Sevgili izleyiciler, e, maalesef hafta sonu bizleri çok üzen, e, okuyucularımızı da çok e, üzdüğüne inandığım bir haberle e, sizleri baş başa bırakacağız. Milas'a bağlı Tuzabat Mahallesi'nden e, Milas istikametine doğru seyir halinde olan bir motosiklet sürücüsü e, yol kenarındaki levhalara çarparak e, ağır yaralandı.
Ambulansla e, hastaneye sevk edilen genç yirmi altı yaşındaki Mehmet Karaltı, e, Milas'taki yapılan işlemlerin e, sağlık kontrollerinin ardından Muğla'ya sevk edilmek istendi. Ancak ambulansta fenalaşan Mehmet Karaltı isimli genç tekrar Milas Devlet Hastanesi'ne geri e, döndü. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen genç maalesef kurtarılamadı. Buyurun. Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Sıradaki haberimiz ise bu sefer Seydikemer'den yine bir trafik kazası. Ee, Seydikemer ilçesine bağlı e, Bayır Mahallesi Karabel mevkiinde gerçekleşiyor kaza. Seydikemer yönünden Antalya istikametine doğru seyir halinde olan e, Adem Yaman kontrolündeki e, araç karşı yönden gelen İsmail Celep idaresindeki tırla maalesef çarpışıyor. Ağır yaralanan Yaman doktorların yapmış olduğu tüm müdahalelere rağmen maalesef kurtarılamıyor. Buyurun. Sevgili izleyiciler, devam ediyor ana haber bültenimiz. Sıradaki haberimiz ise iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı adli yıl bugün gerçekleştirilen törenle hem Milas'ta hem Muğla'da hem de ülkemizin dört bir köşesinde başladı. Görüntüleri şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Bu vesileyle adliyemize L A S kararnamesiyle atanan Sayın Cumhuriyet Savcılarımıza ve hakimlerimize hoş geldiniz diyor, yeni görevlerinde kendilerine başarılar diliyorum. Hepinize beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür eder, güzel bir adli yıl geçirmenizi temenni ederim. Saygılarımla.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında tabii ki ilk e, başlayan ve açılışı gerçekleşen tabii ki adli yıl değildi. E, İlkokul birinci sınıf öğrencileri için de bugün uyum haftası için ziller çaldı. sekiz Eylül itibariyle ise artık ilkokul, ortaokul, lise, yani dördüncü sınıflar, sekizinci sınıflar, on ikinci sınıflar oluyor artık. Onlar için de ziller çalmış olacak ama bu haftaki zil sadece uyum haftası içindi. Şimdi o görüntülere gidiyoruz.
Eylül ayının gelmesiyle birlikte okul dönemi de başlıyor. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılının başlamasına saatler kaldı. İlkokul birinci sınıflar uyum haftası kapsamında bir hafta daha erken okula başlayacaklar. Birinci sınıflar için ders zili az sonra çalacak.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Sıradaki haberimiz Milas'a bağlı Kuzyaka Mahallesi'nden. Kuzyaka Mahallesi e, istikametine doğru seyir halinde olan bir araç sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu virajı alamayarak yoldan çıktı ve tarlaya uçtu. İşte o görüntüler şimdi ekranlarınıza geliyor. Oho. Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Sıradaki haberimiz ise Denizli Buldan. Ee, maalesef Buldan ilçesinde yangın bir türlü kontrol altına alınamıyor. Ekipler tabii ki yangın söndürme çalışmalarının yanı sıra bir de fırtınayla, rüzgarla, şiddetli fırtınanın da getirmiş olduğu zorluklarla mücadele ediyorlar. Ee, yoğun çaba gösteren ekipler rüzgarın etkisiyle alevlerin de yön değiştirmesi nedeniyle çalışmalarını çalışmalarını maalesef güçlükle sürdürüyor. Buyurun.
Abi büyük fırtına çıktı burada. Şimdi bayağı büyük fırtına çıktı. Çıkıyoruz buradan, çıkıyoruz abi.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Milas'taki yolları biliyorsunuz. Milas'ın sokaklarını biliyorsunuz. Buradaki yolların maalesef zaman zaman açmış olduğu sıkıntıları da biliyorsunuz. Bugün bunlardan bir tanesi yaşandı. Neydi? Bir motosiklet sürücüsünün maalesef bozuk olan parke yollar kaza geçirmesine neden oldu ve şiddetli bir kaza geçirmesine neden oldu. Ekran görüntülerine de T V kırk sekiz olarak tabii ki ilk önce biz ulaştık. Edinilen bilgiye göre İsmet Paşa Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde e, sanayi istikametine doğru seyir halinde olan motosikletli e, kalkık durumdaki parke taşına çarptı. Çarpmanın etkisiyle dengesini kaybeden sürücü maalesef yere bu şekilde düştü. Hep birlikte izliyoruz. Efendim kameralarımızı Bodrum'a çeviriyoruz bu sefer. Bodrum'da gece saatlerinde özellikle tuhaf sesler Bodrum halkını bir ara paniğe sürüklese de daha sonrasında ise nedeni anlaşıldıktan sonra tabii ki vatandaşlar duruma hem e, olumlu yaklaşan da oldu, tepki gösteren de oldu ama sosyal medyada oldukça konuşuldu bu durum. Nedir? Tabii ki dün gece saatlerinde birçok noktadan duyulan patlama sesleri ilçe sakinlerini de kısa süreli dediğim gibi paniğe neden e, olmasına sebep oldu. Gümüşlük, Mumcular, Turgut Reis ve Bodrum merkezde net şekilde e, işitilen sesler e, sosyal medyada hızla gündem oldu. İlk değerlendirmelere göre yüksek şiddetteki seslerin Yunan, Yunan adalarındaki kutlamalardan kaynaklanmış olma ihtimalini de öne çıkardı. Şimdi o görüntüleri izliyoruz.
Hadi buyur.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Muğla'da da balıkçılar Vira Bismillah dedi ve Muğla'nın Milas ilçesinde düzenlenen törenle yeni balıkçılık sezonu da açılmış oldu. Etkinlikte deniz dibi temizliği ve e, balıklandırma çalışmaları yapılırken yetkililer Muğla'nın balıkçılık potansiyeline ve bölge ekonomisine sağlamış olduğu katkıya da dikkat çekti. İl genelinde ise toplamda dört binden fazla balıkçının denizlerde avlanmaya başladığı belirtildi. İşte şimdi o görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Hay dülen de hay dülen, şu dağlarda geyik kalmadı.
Sevgili izleyiciler, sıradaki haberimiz ise Bodrum. Ee, evet, Bodrum Belediyesi zabıta ekipleri hem çevre, çevre kirliliğine hem de e, yangın riski oluşturan e, vatandaşlara göz açtırmıyor. Yaz sezonuyla birlikte artan nüfus yoğunluğu ve sıcak hava koşullarının oluşturduğu risklere karşı denetimler sıkılaştırıldı. Çevreyi kirletenlere yönelik cezai işlemler uygulanırken yangın tehlikesine karşı da vatandaşlara uyarılarda bulunuyor Bodrum Belediyesi ekipleri.
Yolunda bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Sevgili izleyiciler, bugün bir yangın tehlikesi de Milas'a bağlı Meşelik Mahallesi sınırları içerisinde yaşandı. Özellikle de mahalle yerleşkesinde başlayan arazi yangını orman ekiplerinin hızlı ve etkili müdahalesi sonucunda kısa sürede kontrol altına alındı ve olası bir yangının da önüne geçilmiş oldu. Şimdi o görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Vanayı tam aç, vanayı tam aç. Üste geç çabuk.
Ver bombayı.
Meşelik köy içi ilkokulu geçtikten sonraki sol. Yeni başladı.
Efendim devam ediyor akşam ana haber bülteni. Sıradaki haberimiz ise İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya açıklamalarda bulundu X hesabından. Mersin'de gerçekleştirilen yasaklı madde operasyonlarında üç milyon beş yüz kırk iki bin uyuşturucu hapın ele geçirildiğini, sekiz şüphelinin ise yakalandığını duyurdu. Şimdi o görüntülerle baş başa kalacağız. Sonrasında veda için yine burada olacağım. Sevgili izleyiciler, bu haberle birlikte ana haber bülteninin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın saatlerimiz yine on sekizi gösterdiğinde hem Muğla'dan hem bölgemizden hem de ülke gündeminden önemli haberlerle karşınızda olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın, mutlu akşamlar diliyoruz.